Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere değişik bir tatlı tarifi vereceğim. Fincan tatlısı. İşte tarifim. Tencereye 2,5 kahve fincanı un, 2,5 kahve fincanı toz şeker ve 1 litre sütü alalım. Koyulaşana kadar karıştırarak pişirelim. Göz göz olunca 1 yemek kaşığı margarin ve 1 paket vanilyayı ekleyelim. Margarin eriyene kadar karıştıralım. Margarin eridikten sonra 1-2 dakika daha kaynatıp ocağımızın altını kapatalım. Kahve fincanlarımızın içlerini su ile ıslatalım. Daha kolay çıkması için bunu yapmamız lazım. Kahve fincanlarımızın içine hazırlamış olduğumuz muhallebiyi dolduralım. Ben hem Türk kahvesi fincanı hem de sütlü kahvesi fincanı kullandım. Sizler isterseniz sadece Türk kahvesi fincanı kullanabilirsiniz. Hazırladığımız fincan tatlılarımızı buzdolabında en az 4-5 saat dinlendirelim. Vaktiniz varsa bir gece bekletebilirsiniz. Şimdi beklettiğimiz fincan tatlılarına bu şekilde bastırarak ve ters çevirerek fincandan çıkmasını sağlayalım. Fincandan çıkardığımız tatlılarımızı Hindistan cevizine bulayalım. Üzerlerini damla çikolata ile süsleyelim. Sizler istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, fincan tatlılarımız hazır. Artık servis yapabiliriz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.